Herkese merhaba. Kaliteli bir kahve içmek istiyorsunuz ancak elinizde filtre kahve makinesi, French press ya da filtre kağıdınız yok. Kahve yapmanın bir yolu daha var dedik ve şu sıralar herkesin evinde, ofisinde rahatlıkla bulabileceği cerrahi maskelerden faydalandık. Maskeden bunu da mı yaptılar dediğinizi duyuyor gibiyim. Evet, hatta kahve makinelerinden daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Haydi kahve yapmaya geçelim. Malzemeler çok basit. Sıcak su, çekirdekten öğütülmüş kahve, herhangi bir kap ve maske. Kabınızı cam kap olarak tercih etmenizi tavsiye ederim. Öncelikle maskemizi sıcak suyla ıslatıyoruz. Bu işlem maskenin tadı ve kokusunun kahveye geçmesini önleyecektir. Daha sonra kabımıza maskeyi lastiklerini de kullanarak şu şekilde yerleştiriyoruz. 200 mililitrelik bir bardak için 1 yemek kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı yani yaklaşık 8-10 gram kahveyi filtremize ekliyoruz. Siz de kendi ölçünüzü istediğiniz sertlik derecesine göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık 90 derece sıcaklığında suyu yavaşça ilave ediyoruz. Bizim dereceli bir su ısıtıcımız olmadığı için kaynattığımız suyu birkaç dakika bekleterek eklemeye başladık. Gördüğünüz gibi yavaşça kahve kapta süzülmeye devam ediyor.
Yaklaşık 3-4 dakikalık demlenme ve süzülme işleminden sonra filtremizi ayırıyoruz. Ve kahvemiz harika kokusu ve görüntüsüyle içime hazır hale geliyor. Siz de bu yöntemi denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.